Merhaba sevgili gençler. otuz iki günde T Y T Biyoloji Kampı birinci günden bir kere daha merhabalar. Kampımızı nasıl buldun? Konu anlatım kısmında zorlandın mı? Neler yaptın? Lütfen bana yaz. Bir de abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ihmal etme. Şimdi bugünün konusu neydi? Biyoloji bilimi. Şöyle ucundan bir girdik çıktık. Sonrasında ise canlıların ortak özelliklerini ayrıntısıyla işledik. Ardından da grafik okuma kısmını hallettik. Öğrendiğimiz bilgilerin pekiştirilmesi son derece önemli ve elzem. İşte bu videoda seninle birlikte soru bankamızdaki birinci testi çözerek ne yapacağız? Öğrendiğimiz bilgileri pekiştireceğiz. Testimizin ilk sorusu. Aşağıda biyoloji proje ödevi olarak bir öğrencinin hazırladığı karikatür verilmiştir. Buna göre öğrenci hazırladığı karikatürde canlıların ortak özelliklerinden hangisine atıfta bulunmuştur diye soruyor bize. Karikatüre bakalım. Merhaba kankim, kutup bahçene hangi bitkiyi diktin diye sormuş. Diğer kankisi de cevap vermiş. Ne diyor? Kanka cilde iyi geliyor dediler. Ben de aloe vera diktim. Su depolayan yaprakları kısa sürede donuyor, fazla yaşamıyor maalesef demiş. Elbette yaprakları su depolayan sukulent bir bitkinin kutup ortamında yaşamasını bekleyemeyiz. Burada ne var? Acaba hangi ortak özellik var? Zaten biz de onu sormuş. Buna göre öğrenci hazırladığı karikatürde canlıların ortak özelliklerinden hangisine atıfta bulunmuştur diye soruyor. Hareket yok. Hareketle ilgili bir ifade yok. Biyolojik organizasyon yok. Nedir biyolojik organizasyon? Atom, molekül, organel, hücre şeklindeki sıralamadır. Burada ondan bahsedilmiyor. Mutasyon, herhangi mutajen bir faktör de yok. Beslenme, beslenme ile ilgili bir durum da söz konusu değil. Burada ne var? Adaptasyon var. Aloe vera gibi sukulent bir bitki tabii ki de kutup ortamında yaşayamaz. Çünkü onun adaptasyon uyum yeteneği sıcak çöllere uyum sağlamıştır. Sırada testimizin ikinci sorusu var. Aşağıdakilerden hangisi ökaryotik hücre yapısına sahip canlıların tamamında gözlenmez? A. Sitoplazmada enzim sistemleri içerme. Bu ökaryot hücre yapısına sahip olan canlılarda ne yapılmak durumunda? Tamamında gözlenmek durumunda. B. Ribozom bulundurma. Bu prokaryotta da var, ökaryotta da var. C. Fosfolipid yapılı hücre zarına sahip olma prokaryot ve ökaryotlarda da var. Ortak glikojen sentezi gerçekleştirme ise örneğin bitkilerde yok. Gitti. Bak. İki çeşit nükleik asit bulundurma prokaryotlarda da ökaryotlarda da ortak özelliktir. Sorumuzun yanıtı Denizli seçeneğidir ve sırada üçüncü sorumuz var. Aşağıdaki canlılardan hangisi ihtiyacı olan organik bileşikleri dışarıdan hazır almaz? Yukarıdaki soruya doğru cevap veren Y K S öğrencisi aşağıdakilerden hangisini işaretlemiş olmalıdır diye soruyor bize. İhtiyacı olan organik bileşiklerinin ya da bileşikleri hazır almaması için bu canlının ototrof olması gerekir. Maya mantarı heterotrof, insan heterotrof, kelebek hayvandır heterotrof, küf mantarı mantardır, mantarların da tamamı heterotroftur. Ancak siyanobakteri fotoototrof bir organizmadır. Buna göre sorumuzun yanıtı E seçeneği olmalı.
Bir grafik okuma sorusu var. Dördüncü soru. Avustralya'da yaşayan bir kertenkele türünde yavruların cinsiyetiyle kuluçka dönemindeki ortam sıcaklığı ilişkisini araştıran bilim insanlarının araştırma sonucunda elde ettikleri verileri kullanarak çizdikleri grafik aşağıdaki gibidir diye sormuş bize. Dişi bireyleri vermiş kırmızılar, erkek bireyleri vermiş maviler. Evet. Gördüğün gibi sıcaklık değerleri cinsiyeti etkiliyor. Verilenlere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A. Bu kertenkele türünde kuluçka sıcaklığı cinsiyetin belirlenmesinde etkilidir. Evet, gördüğümüz gibi etkili olabilmiş. O zaman doğru. Ki zaten sıcaklık e, bazı sürüngen türlerinde cinsiyeti ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor. Bu yüzden küresel ısınma bazı sürüngen türlerinin e, neslinin yok olmasını tetikliyor. B seçeneği kertenkele türünde cinsiyetin sıcaklıktan etkilenmesi modifikasyon örneğidir. Evet, bu durum çevrenin genin işleyişini değiştirmesi durumudur. Düşük sıcaklıklarda gördüğün gibi daha çok dişi bireyler, yani dişi üreme sistemi aktif olmuş ve dişi bireyler dünyaya gelmiş. Ee, sıcaklığın yirmi yedi otuz olduğu e, aralıkta ise erkek üreme sistemi aktif olmuş ve erkek sürüngenler meydana gelmiş. Erkek kertenkeleler meydana gelmiş yani. Sıcaklığın otuz otuz üç olduğu durumda yine dişi üreme sistemi aktif olmuş ve yine dişi kertenkeleler dünyaya gelmiş. Şimdi C seçeneğine bak. Düşük ve yüksek sıcaklıkta yumurtadan çıkan dişi kertenkele sayısı erkek sayısından tabii ki de daha fazla bak. Gördün mü? Doğru. D seçeneği yüksek sıcaklıkta dişi yavruların fazla sayıda oluşma sebebi kromozomlara bağlıdır. Hayır, bu kromozom ile değil, çevrenin genin işleyişini değiştirmesiyle alakalı bir durum olmalı. E seçeneği Avustralya'da yaşayan mevs- yaşanan mevsimsel dalgalanmalar kertenkele türünün neslini tehlikeye elbette ki sokabilir. Beşinci sorumuz, aşağıdaki metabolik olaylardan hangisi canlı hücrelerde ortak gerçekleşir? Şimdi mitoz prokaryotlarda gerçekleşmez. Eksositoz yine prokaryotlarda gerçekleşmez. Fotosentez canlı hücrelerin tamamında gerçekleşmiyor. Örneğin bizde yok. Mayoz prokaryotlarda yine gerçekleşmez. Fakat A T P üretimi canlıların ortak özelliklerinden biridir. Sakın unutma. Zaten ders anlatırken de enerji üretmek ve tüketmek demiştim. Hatırla. Dolayısıyla yanıt E seçeneği olmak zorunda. Altıncı soru. Buna göre Yusuf Bey'in çalıştığı organizmada aşağıdaki metabolik olaylardan hangisini gözlemlemesi beklenmez? Biyolog Yusuf mikroskopta hazırladığı preparatta tek hücreli bir organizmayı incelemekte. Tek hücreli bir canlıyı araştırıyormuş. Şimdi kamçısıyla hareket, örneğin bu öglena ise tek hücrelidir ve hareket edebilir. A T P sentezi canlıların ortak özelliklerinden biridir ve gözlemlenebilir, yani gerçekleşebilir diyelim. Bölünerek üreme, tek hücreli canlılar elbette bölünerek sayısal artış gerçekleştirirler. Monomer yıkımı, hücresel solunum ya da fermentasyon olup A T P sentezinin gerçekleştirilmesini sağlayan katabolik süreçtir, olur. Fakat embriyonik gelişim Tek hücreli bir organizmada elbette ki gözlemlenemez. Çünkü embriyonik gelişim çok hücrelilerde oluyordu, hatırla. Birinci testin yedinci sorusundayız. Yine grafik okuma ile ilgili bir soru. Aşağıdaki grafikte pH derecesinin X, Y ve Z ile simgelenen üç farklı enzimin çalışma hızı üzerine etkisi gösterilmiş. Ortamın pH derecesi ve tepkime hızı gösteriliyor. Açıklamalarından hangisi yanlıştır demiş birinci öncül. Ortam pH derecesinin sürekli azalması. Azalıyorsa bu tarafa doğru gittiğini düşünmem gerekir. Z enziminin faaliyetini olumlu etkiler. Z enzimi bak pH bu tarafa doğru artıyor. Bana ne diyor soru öncülünde? pH derecesi azalsın diyor. Yani sıfıra doğru kaysın diyor. Anladın mı? Bak şöyle de yapalım. on dörde doğru gittiğini gösterelim istedim yani. E bu durumda Z enzimi sürekli olumlu etkilenir mi ya da e, Z enziminin çalışması olumlu yönde etkilenebilir mi? Hayır. Tam tersi. Z enzimi denatüre olur, çalışması ve faaliyeti olumsuz yönde etkilenir gitti. İkinci öncüle bak. X, Y ve Z enzimlerinin ortak görev yaptığı bir pH derecesi yoktur. Evet, üçünün de çakıştığı bir pH derecesi yok. Doğru. Üçüncü öncül. X enzimi midede, Y enzimi ağızda, Z enzimi ise ince bağırsakta çalışabilir. Şimdi bu taraf asit gibi duruyor, şu taraf nötr gibi duruyor, şu taraf da baz gibi duruyor sanki ya da bazik gibi duruyor diyelim. Bu durumda X asidik bir enzim olan ve midede aktivite gösteren pepsin olabilir. Y nötr ortamda çalışan bir enzim olabilir. Z de bazik ortamda çalışan örneğin tripsin gibi bir enzim olabilir. Buna göre bu ifadeyi de söyleyebiliriz. Dördüncü öncül X, Y ve Z enzimlerinin sentezini farklı genler tabii ki de kontrol ettiği için bunlar farklı enzimler olup farklı pH derecelerinde çalışıyorlar. E buna göre yanlış istiyorsa sorunun yanıtı Adana seçeneği olur. Sekizinci soruya geldik. Aşağıda canlıların ortak özelliklerinden dört tanesine ait açıklamalar verilmiş. İfadelerin bir bölümü ise boş bırakılmıştır. Buna göre boş bırakılan bölümler tamamlanırken aşağıdaki kavramlardan hangisi açıkta kalır diye sormuş. Bakalım. Bir hücreli canlıların hücrelerinin hacimce ve kütlece, çok hücreli canlıların ise bunlara ek olarak hücre sayısının da artış göstermesi olayına verdiğimiz isim nedir? Büyüme ve gelişmedir. Ne yapalım? Şuraya büyüme gelişme yazalım. Şimdi yıldızlıdayım. Canlıların kendi yapısında veya yaşadığı ortamdan kaynaklanan fiziksel veya kimyasal değişikliklere çeşitli yanıtlar vermesi durumuna ne diyoruz? Uyarılara tepki diyoruz. Uyarılara tepki diyoruz. O zaman D'yi eledim. A'yı da eledim. Şimdi yeşil olan ifadedeyim. Organizmadaki yapım, anabolizma ve yıkım, katabolizma tepkimelerinin tamamına verdiğimiz isim nedir? Metabolizmadır. O da B'de var. O da gitti gördüğün gibi. Ve son ifadedeyim, yani bundayım. Bir organizmanın yaşadığı çevrede hayatta kalma ve üreme şansını artıran kalıtsal özelliklerinin tamamına verdiğimiz isim nedir? Uyum ya da adaptasyondur. Bu durumda boşta kalan hücre ile E seçeneği olur.
Dokuzuncu soru yine grafik okumalarla ilgili bir soru. Aşağıdaki grafik bir yılanın hareketine bağlı olarak oksijen tüketimini göstermekte. Oksijen tüketimi bak şu tarafa doğru ve kasılma sayısı verilmiş bize. Buna göre hangisi yanlış diye sormuş. A. Yılan hareketsiz durumda iken mitokondri organellerinde oksijen kullanılmamaktadır. Bak kasılma sayısı sıfır ama oksijen tüketimi var. Dolayısıyla oksijen tükettiğine göre mitokondriler oksijeni kullanmaktalar. Kullanmamakta dediği için bu ifade hatalı, beklesin. Zaten oksijeni kullanan organelin mitokondri olduğunu biliyoruz. B seçeneğine bakalım. Yılanın vücut ağırlığına göre en düşük oksijen kullanımı saatte kırk birim olabilir demiş. Evet. Bakalım, evet, minimum bak sıfır kasılmada kırk birimlik oksijen kullanıyor. Grafik buradan başlıyor çünkü bu ifade doğru. C. Yılanın kullandığı oksijen miktarı dakikadaki kasılma sayısına bağlı olarak elbette ki değişiyor. Kasılma arttıkça tükettiği oksijen miktarı artmış. O zaman doğru. D seçeneği. Yılanın dakikadaki kasılma sayısı ile tükettiği oksijen miktarı arasındaki ilişki doğru orantıdır. Grafik böyle gidiyorsa doğru orantıdır, değil mi? Eğer grafik şöyle gitseydi ne diyecektik? Buna da ters orantı diyecektik. Unutma. Grafik böyle ise bu bizim için doğru orantıdır. O zaman doğru dedik. Geldim E'ye. Yılanın oksijen kullanımının en yüksek olduğu dönemde dakikadaki kasılma sayısı. Bak şurayı buldum. Kasılma sayısına iniyorum. Gördün mü? Kaç demiş? otuz demiş. Kasılma sayısı da en yüksek değerdedir. Evet, otuzdadır. Buna göre sorunun yanıtı A seçeneği olur. Ve yine bir grafik okuma. <laughs> Grafik okuya okuya bir hoş olduk bugün. Memeli canlıların, memeli canlılardan bazılarının metabolik hızları ile vücut kütlesi arasındaki ilişki aşağıdaki grafikte verilmiştir. Verilenlere göre aşağıdaki seçeneklerde yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi tek tek bakalım. A seçeneği metabolizma hızı hayvanların vücudu küçüldükçe artar. Fil vücudu oldukça iri olan bir hayvan. Metabolik hızına baktığımda mesela sıfır virgül beş alayım, tamam mı? At bir tık yukarı çıkmış sanki, sıfır virgül elli beş gibi bir şey olmuş sanki. İnsanda bir tık daha yukarı çıkıyor sanki, sıfır virgül altmış gibi olmuş. Köpekte bir tık daha yukarı çıkmış, sıfır virgül yetmiş beş alıyorum yani tam çünkü göremiyorum ne olduğunu. Sokak kedisinde ise bire çıkmış. Kısa kuyruklu e, zehirli farede ise yedi buçuğa çıkmış. O zaman evet, metabolik hız hayvanların vücudu küçüldükçe artar. Evet artar. Zaten doğada da öyledir. Bir hayvan ne kadar küçükse ezilme e, ihtimali artacağı için sürekli kendini tetikte hisseder. Bu yüzden hızlı metabolizmalıdır. Hemen kaçmalıdır çünkü. B seçeneğine bak. Fil öyle mi? Aa, işte öyle yavaş yavaş gidiyor mesela. B seçeneği verilen memelilerde metabolizma hızı ile vücut büyüklüğü arasında grafik böyle gitmiş bak. Ters orantı vardır. Evet doğru. C seçeneği insanın metabolizma hızı köpekten daha yavaş.
Evet, köpekten daha yavaş değil mi? Çünkü sıfır altmış demiştik insana. Ee, attan daha hızlıdır. Evet, atınkine de sıfır elli beş demiştik. Doğru. Tam arada kalmış çünkü insan. D seçeneğine bak. Metabolizma hızları büyükten küçüğe doğru sıralanınca, büyükten küçüğe sıraladığımda e, fare diyelim, uzun uzun yazmayalım. Fare büyüktür kimden? Sokak kedisinden. O büyüktür kimden? Köpüşten. O da büyüktür kimden? İnsandan. O da büyüktür kimden? Attan. Sığmıyor. O da büyüktür kimden? Aşağıya mı alayım? Evet, filden diyelim. Şimdi buna göre baştan beşinci bir, iki, üç, dört, beş. Baştan beşinci at mıdır? Evet, attır işte burada. <laughs> Ve Edirne seçeneği. Filin tüm canlı hücrelerinde katabolizma hızı anabolizma hızından daha fazla olmalıdır. Böyle bir cümleyi söyleyebilir miyim? Ben sadece filin metabolik hızını biliyorum. Tüm hücreleri, canlı hücreleri ne yapıyor, ne ediyor ben nereden bileyim? Ayrıca bir sinir hücresiyle bir yağ hücresinin zaten metabolik hızının da aynı olmasını bekleyemezsin. Dolayısıyla zaten grafikten bu sonuca ulaşamayacağımız için yanıtımız E seçeneği olmak durumunda. Evet sevgili öğrencim, bugünün ilk testini tamamladık. Daha sonraki testlerde görüşmek dileğiyle. Soru çözmek çok önemli. Bol bol soru çözersen inan bana hem bilgileri daha uzun süre hatırlarsın hem de ilerleyen konularda daha rahat bir şekilde biyoloji dersini kavrarsın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Netlerin bol olsun.